Bu yeşil kart, pardon, beyaz çizgili. Müthiş güçlü bir kişiliği var. Adı American Express, kaçınılmaz kredi kartınız.
Acaba biz alabilir miyiz?
E siz tam bu kartın tipisiniz. American Express imkanlar dünyasına hoş geldiniz. Ona elini süren herkesin yaşam limiti yükseliyor. Onunla seyahat eden rahatlık ve güvenle tanışıyor. Onu cebinde taşıyan sosyal imkanların zenginliğini, yaşamın keyfini tadıyor.
American Express, yaşamınızdaki güvence. Akbank'a gelin, siz de kolayca American Express kredi kartı sahibi olun.
Bak tadına.
Hmm. Ne var bunun içinde?
Çang söylemez, sır.
Sır mı? Bir tadayım bakayım. Bilemedim, ne bu?
Sen bilmez çünkü içinde Çinli var.
Hı? Çinli mi?
Çinli Siemens'ta saklanıyor.
Siemens buzdolapları üstün teknolojisi sayesinde her türlü yiyeceği aylarca taptaze saklar. Çin'den gelen çok özel sırları bile.
Buldum, zencefil.
Aksanlar farklı da olsa dünya aynı dili konuşuyor.
Sağ ol, Siemens.
Siemens, ev teknolojisi.
Fulda'nın yeni yönlü lastiği. Diadem Dirigo. Güven ve konforu yolunuza seriyor. Fulda, uzun ömürlü lastik.
Hayatınızda yeni bir sayfa açılıyor. Bellona, güzel yaşamak sanattır.
Yaşam kalitesini yükseltmek bir hedeftir Arçelik'te. Mutfaklarda bir güven duygusu yaşanır. Her ayrıntı yaşamı biraz daha kolaylaştırmak, her özellik farklı ihtiyaçları karşılamak için tasarlanmıştır. Teknolojinin verdiği güven yüzlerde tatlı bir tebessüm bırakır. Arçelik yaşam kalitesi için çalışır.
Spontex sunar. İnatçı kirler için temizlik topu. Kirleri kökünden temizler. Uzun ömürlüdür, paslanmaz. Spontex, temizlikte akıllı seçim.
Hayır canım. Bence evde yiyelim. Hazırlanmam zaman alır ama. Peki, görüşürüz. Hay Allah, ben bu kadar kısa zamanda nasıl hazırlanacağım?
Tabii ki Voila'yla. Hatta ona bir sürpriz bile yapabilirsin.
Saçlarınızda beyazları hissettiğinizde çözüm Voila. Saçlarınıza parlaklık ve canlılık kazandırır, beyazları tamamen kapatır.
Oturabilir miyim?
Olmaz.
Hay Allah.
Şey yani karımı bekliyorum da.
Karınız nasıl bir kadın?
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
yirmi dört renk seçeneğiyle Voila. Saçınızın rengi.
Bir buçuk. Daha çok Pepsi, daha büyük avantaj. Şimdi bir litre fiyatına bir buçuk litre Pepsi. Yüzde elli fazlası bedava. Büyük Pepsi avantajını kaçırmayın.
Pepsi, Generation Next.
Radikal mutfaklarınızı donatıyor. En güzel paşa bahçeler Radikal'den. Çeşit çeşit borcamlar, sürahiler, boy boy tabaklar, bardaklar, saklama kapları. Daha neler neler. Hepsi her gün sizin. Hepsi yalnızca gazeteniz Radikal'den. Buzdolabı servis sürahisi veya şekerci kavanozu ya da altı adet Silvana çay bardağı. Yarın Radikal'le herkese.
Çocuklar, yeni Legolara hazır mısınız?
Bu Legolar farklı.
Sabahtan şimdi de dev Lego setlerinizin yeni parçaları geliyor. İşte setinizin en özel parçası, trafik işareti. Çocuklar, bu trafik işaretinin tüm parçaları bir günde. Yanlış duymadınız, tamamı bir günde. Alın, birleştirin, dev setinizin trafiğini düzenleyin.
Bu Legolar büyük.
Çocuklar, dev Lego setinizdeki trafik işareti ve eksik parçalarınızı tamamlamanız için yedek Lego poşeti yarın sabahla. Mutlaka alın. Sabah her gün yetmiş bin lira. Sabah. Dinamik Türkiye sabah okuyor.